Perihan Peri! Perihan Peri! Perihan Peri! Perihan Peri, ben geldim. Başına bir şey gelip gelmediğini anlamak için sihirli aynadan bakmak zorundayım. Aslında nerede olsa beni duyar o. Onun bu sessizliği normal değil. Aa! Neresi burası? Yakından bakayım. Aa! Bu da kim?
Mba, m ga-enyeli gị ya.
Kameo, kameo.
Mba.
Ona çok iyi bakacağım.
Mba, m ga-enyeli gị ya. Ihe a ihe Chukwu nyere anyị, mụnwa, nna m, nna nna m na-eleta ya, m ga-enyeli gị.
Aa! Bu ne?
Ma lee.
Aa!
Imeela, ị ga-ewere ya.
Aa! İmela, İmela.
Bravo Perihan. <laughs> Yine başardın.
Sizi burada bulacağımı biliyordum Periliçem.
Affedersin Perihan. Seni bulamayınca merak edip geldim.
Periliçem yerlinin yanında size cevap veremedim. Nasıl?
Çok şeker. Yani bir tür sen bunu evlat mı edindin?
Yok yok Periliçem, bu daha bebek. Onu doğasından ödünç aldım.
Ama o yerliyle pazarlık yapar gibiydiniz.
Periliçem, bu gördüğünüz bebek ejder o köyün şifacısının kutsal ejderinin yavrusu. Onu bir süreliğine onlardan ödünç aldım.
Yavru mu? Yani bu daha büyüyecek.
Kocaman olacak. Periliçem şifacısı ejderinden ayrılmak istemedi. Periliçem, bunlar dünyanın bir köşesinde yaşayan, kendi şifa yöntemlerini bulmuş olan insanlar. Ben de dünyanın başka bir köşesinden geldim. Ona şifa verdim. Benim peri olduğumu bilmiyor.
Neresiymiş orası?
Dünyada artık çok az kalmış olan tropik ormanların bir köşesi Periliçem. Ne yazık ki.
Peki sen bunu evlat edinmediysen niye burada?
Niye burada biliyor musunuz Periliçem? O Dudu var ya, Dudu'nun piton tuzağına karşılık benim bir oyunum.
Hah, anlaşıldı. Savaşa karşı savaş diyorsun. Tamam, ona istediğin dersi verebilirsin. Ben aradan çekiliyorum.
Hiç merak etmeyin Periliçem. Ceza alacak hiçbir şey yapmayacağım. Sadece ben de ona küçücük bir oyun oynayacağım.
Ne oyunu?
Periliçem, sizce Dudu sabah uyandığında yatağında tacicini değil de bir ejder görürse ne olur?
Evet, pitonla uyandığında nasıl ciyak ciyak bağırdığını gördük.
Evet ama onu saniyeler içinde yok etti Periliçem.
Peki ya bu ejder?
Bu ejder Taci gibi düşünen, Taci gibi konuşan ama aslında etiyle kanıyla gerçek bir ejder olacak. Benden özür dilemedikçe onu yok edemeyecek. Aa, benden özür dilemedikçe Taci'yi de göremeyecek.
Perihancığım, itiraf etmeliyim ki artık senden de korkuyorum.
E ne yapayım Periliçem? O da kaşınmasaydı. Bidi bidi bidi.
Toprak!
Efendim anneanne.
Kızım neredesin?
Okuldan sonra babamın yanına gidecektim ya. Nihayet maaşını almış. Bana alışveriş yapacakmışız.
Manoda. Ne istersen sana ben alamam sanki. İlla bekliyor maaşını alsın. Aldığı gibi seni oradan oraya götürecek. Elbiseler, kitaplar falan. İyi. Kaçta geleceksiniz? Ben yemekleri sihirle hazırladım. Ona göre kopyama söyleyeceğim ki siz gelirken sofrayı kursun. Yaklaşırken haber verin, tamam mı?
Kaçta geleceğiz bilmiyorum ki. Hala ofisteyiz. Ben babama söylerim, o seni arar.
Sadık orada mı?
Yok eniştem, o bugün dışarıda toplantıdaymış. Çok yorulmuş, direkt eve gitmiş.
İyi, iyi. Madem ben onlarla konuşurum, hep beraber burada oluruz. Hadi öptüm.
Hadi ben de.
Sen şimdilik kaybol. Ben lazım olunca seni getiririm.
Peki.
Taci, ben 5 dakikalığına Betüş'e gidip geliyorum. Şuna bak. Notu yollayana kadar bir zahmet yukarı gelip söyleyemedi.
Ne müşteri var ne Betüş ne de pastalar. Allah Allah, tahliye mi ediliyor burası? Ah canım, tuvalet temizliyor. Kıyamam ben torunuma. Betüş bunları sihirle hiç bu pis koku eziyeti çekmeden halledebilirdi. Acaba ne oldu da o burada değil? Neyse, görünüp kapıdan girip Betüş nerede diye soracağıma Betüş'e gidiveririm.
Ay, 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 Anne ödümü koparttın.
Anasından korkan ilk kişi sensin herhalde.
Ay anne yani bazen öyle bir oradan buradan çıkıyorsun ki ödüm kopuyor.
E sen beni tanımıyor musun? Ben sürprizlerle dolu bir kadınım.
Ay anneciğim biliyorum çok sürprizli, çok hoş bir kadınsın da ben de hamile bir kadınım.
Aman sen de fanilerle yaşaya yaşaya kendini fani sanmaya başladın. Sen fani değilsin ve peri doğuracaksın canım.
Anneciğim babası fani, belki de peri doğurmayabilirim.
Ha yani zenciyle beyaz biri çocuk doğurursa çocuk zenci olur hesabı yapıyorsun. Toprağa bak, hık demiş anasının burnundan düşmüş. Hem kendi hem yüzü hem huyu tıpkı annesine benziyor.
Ya tam tersi olursa, ya babasının genleri baskın çıkarsa?
Ama istemem istemem. Benim torunum peri olacak. Benim torunum peri olacak.
Ay tamam anne, neyse neyse, lütfen bir daha öyle patladınak gelip beni korkutma. Ne olur ne olmaz.
Ay ne var bunda korkacak canım? Ay sen de her şeyden korkmaya başladın. Ben de sizi fani babadan doğurdum. Hatırlıyorum da hamileliğimde ay ne rahat geçirmiştim hamileliğimi, nasılsa periyim diye maceradan maceraya atmıştım kendimi. Bungee jumping yaptım, rafting yaptım, neler yaptım. Hiçbir şey olmaz. Bu arada ben de sizi akşam yemeğe gelir misiniz diye çağırmaya gelmiştim buraya.
Ay anneciğim maalesef gelemeyiz. Kafe kapalı 3 gündür. Önündeki yolda tadilat var. Onun için toz toprak hepsi içeri girdi. Barış da Cem de ben hamileyim yorulmayayım diye kendileri gittiler orayı temizlediler. Akşama da yemeğe bize gelecekler.
<laughs> Benim bundan hiç haberim yok ve ben demek ki davetli değilim.
Aa aşk olsun anneciğim, buyurun siz de gelin.
Ben sorduktan sonra kıymeti mi kalır? Ayrıca baksana kafeniz kapalıymış, siz tatildeymişsiniz. Bunlardan hiç haberim yok benim.
Aşk olsun anneciğim yapmayın, hafta sonu girdi araya. Çocuklar da Sadık'tı falan derken unutmuşum işte.
Anacığını hatırladığında sorarsın gelirim. Kızım.
Ay anne, anne, anne.
Ay, ay, ay. Güzel kızım benim, tatlı kızım benim. Büyüyünce de hep böyle anneciğinin dizinin dibinde ol, değil mi? Beni yalnız bırakma. Böyle vefalı, anneciğine çok düşkün bir kız ol, değil mi? Ha? Hudu? Hudu hudu hudu. Abala bala bala. La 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 bala bala kızım. Abala kız. Başarı bala bala. Hudu hudu. Başarı bala bala. Dö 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 dö. Abala bala. Bak bak.
<laughs> Yapabiliyor musun böyle? Yap bakayım. Yapamadın. Ha, memeni çıkar. Yap bakayım. Oh. Ay ay ay.
Aa, bak ne geldi aklıma. Anneanneyi de arayalım, o da gelsin bizimle, ha? Değil mi?
Hiç sanmam ama sen yine de bir dene. Şimdi sen şatoya gitmeyeceksin diye bayram eder. Şu babamı sihirleyeyim de işi çabuk bitsin. Yoksa patlayacağım.
Alo?
Ah, ne haber anneciğim?
İyi. Senden?
İyidir anne ya. Ofisteyiz, hala çalışıyoruz. Biraz geç çıkacağım.
Görüyorum. Kısa kessen. Kaçta gelirsin?
Ya ne diyorum, biz şimdi alışverişe gidecektik ya Toprak'la. E gitmişken dışarı diyoruz bir de güzel yemek yiyelim. Sen de gelir misin?
Aa yok, çok teşekkür ederim. Ben biraz yorgunum, burada kalayım.
Ya hadi anneciğim ya, Allah aşkına hadi gel sen de. Bütün gün evdesin zaten.
Ah teşekkür ederim benim düşünceli damadım. Ama yok, ben burada şato, kendi evimde çok mutluyum. Akşam gelince görüşürüz. Siz keyfinize bakın.
Ah anneciğim ah. Yani sesin öyle isteksiz duyuluyor ki yemin ediyorum teklif var ama ısrar yok. Tamam anneciğim peki. Biz de çok geç kalmayız herhalde. Akşam evde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Keyfinize bakın. Güle güle.
Sağ ol anneciğim. Aa, ben bitirmişim zaten kızım. Tamamdır. Bak şimdi yolluyorum. Bye bye. Hadi bakalım Toprak. Gözün aydın.
Seni sihirlemesem işim bitecek miydi acaba? Ah babacığım ah.
Hadi bakalım. Ne yiyelim? Ne
Ben istemedikçe, benim iznim olmadıkça kimse seni sihirle yok edemez. Seni geldiğin yere ancak ben götürebilirim. Vahşi bir doğadan geldin ama Dudu'nun şatosunda yaşarken hiç kimseye zarar vermeyeceksin. Şimdi sen yarından itibaren ben durumu değiştirene kadar Taci'sin. Onun yerine geçeceksin. Şimdi sana Taci'ye ait bütün karakter özelliklerini, davranış biçimlerini ve hatıralarını yüklüyorum. İşte oldu. Merhaba Taci'cim.
Merhaba Perihancığım.
<laughs> Ay bu harika oldu. Bakalım Dudu yarın ne yapacak? <laughs>
Ay harika bir hava. Yıldızlar nasıl parlak. Her şey çok hoş. Ay.
Acıktın mı?
Hayır, acıkmadım. Ayrıca biliyorsun perhiz yapıyorum.
İstersen gel aşağıda otur. Yavuz'la Toprak gelmeyeceklermiş. Bugün dışarıda yiyeceklermiş.
Telefon mu ettiler?
Evet, telefon ettiler. Hani alışverişe gideceklerdi ya, orada yiyeceklermiş. Eksik olmasın, bana da teklif etti. Anneciğim sen de gel bizimle dedi ama ben seni yalnız bırakmak istemedim. Ayrıca burası biraz esiyor. Hadi gel seni aşağı indireyim.
Burası da güzeldi ama inelim bari.
Sen niye geldin? Ben sana gel dedim mi? Damat gelir. Hazır olayım dedim. Ben ne zaman istersem o zaman çağırırım seni.
Ha bir dakika, bir dakika yahu, durmadan kafam karışıyor. Ben şu anda hangi Dudu'yla konuşuyorum? Karımla mı, kopyasıyla mı?
Taci, karını ayırt edemiyor musun sen?
Ya o kadar aynısınız ki ben nasıl ayırt edeyim sizi?
Ha, Yoksa kopya Dudu benim gibi sana ah Taci'cim şuradan rüzgar esiyor üşütme aşağı inelim mi diyor? Yoksa sana ay ben sana şimdi karnın acıkmıştır yemekler yapayım mı diyor? Eğer böyle söylüyorsa vay terbiyesize, vay hadsize.
Anladım anladım, karım sensin.
Sen ben yokken Taci'ye yakınlık mı gösteriyorsun bakayım ha? Sen nasıl davranıyorsan ben de öyle davranıyorum. Demek ki kopyalama sırasında bir yanlışlık olmuş. Bazen de insan hata yapabilir. Sen benim gibi davranmak zorundasın. Benim gibi hissetmeyeceksin. Anladın mı?
Suratı değişti.
Ah şöyle. Hadi bakalım.
Vay be.
İşte formatı yedi. Şimdi sadece benim gibi davranacak. Benim gibi hissedemeyecek.
Dudu var ya, sen perinin değil şeytanın sol bacağısın. Gölgene bile hükmün var. Pes.
<laughs> Öyle Taci'cim. Hadi gel odamıza çıkalım. Şöyle baş başa kopyamız falan olmadan rahat rahat dinlenelim ha?
Peki sen böyle mi kalacaksın yoksa gençleşecek misin?
Ah, ister böyle kalırım, ister gençleşirim. Benim için fark etmez.
Benim için fark eder.
<laughs> İşte bak, nasılım?
Vay be.
Hay!
Yahu ne vardı beni insana çevirseydin de bu gece damat torun yemeğe çıksaydık hep birlikte.
Bu gecelik mi çevirseydim? Rüzgarda kaldın, kafayı üşüttün herhalde.
Yahu bu gecelik bir gecelik fark etmez. Hep bu ukde içimde. Neden anlamıyorsun Dudu?
Ha oldu. Yavuz'a bak, bu senin kayınpederin. Köpekti gene köpek olacak. Sadece bu restorana gelmek için onu insan yaptım. Çünkü ben periyim mi diyecektim?
Canım efendim, anlamaya çalışsana. Bir yemek yerdik, sonra Yavuz'a beraber yemeğe çıktığımızı unuttururdun. Unutturma sihirleri senin elinde değil mi? Allah Allah.
O zaman ne manası var? Ha sırf senin damatla toprakla dışarı yemeğe gidebilmek için bir hatıran olsun. Bu mu arzu?
Yahu sen benim insani arzularımı anlasan zaten bu birbirimizi yeme durumumuz bitecek. Ama sen anlamamakta ısrar ediyorsun. Allah aşkına anla.
Ben senin insanlık arzularını anlıyorum. Ama sen benim kadınlık gururumu anlamadığın için bu haldeyiz.
Yahu madem bana güvenemediğin için hala köpeğim ben, o zaman gözümü kör et, ben kimseyi görmeyeyim, kimseye bakmayayım.
Ay ay, ettiği lafa bak.
Yahu senin bütün derdin o değil mi? Acaba başka kadınlara bakıyor muyum? Başka şeyler düşünüyor muyum? Tamam yahu, kör et beni. Ama insan olayım, insan.
Aa sen ciddisin.
Tabii ciddiyim. Ya inanamıyorum. Bunu bile teklif edecek kadar çaresizliğe getirdin beni.
Ay Taci, ay Taci yani ettiğin lafa bak. Yani duruyorsun duruyorsun ya beni şuramdan vuruyorsun. Bana vicdan muhakemesi yaptırma.
Ara sıra elini vicdanına koyacaksın. İster insan ol ister peri. Ara sıra elini vicdanına koy. Beni son nefesime kadar köpek olmaya mahkum edip hayvan mezarlığına mı gömeceksin?
Git, git, git diyorum.
Gidiyorum işte, gittim bile.
Ay. Ay.
Heh. Of be. Neyse. Bu defa can evinden vurdum Dudu'yu. Oh olsun, oh. Belki böylece insafa gelir. Oldu da gelmedi. Taci'den de bu kadar. Yeter. Benden yüz bulamaz bundan sonra. Bitti artık.
Niye bütün gece salona inmedin?
Canım istemedi ondan.
Tabii bana kapris yapacaksın ya ondan. Kebapçıya gitmişler. Gelirken de içlerine sinmemiş bana döner, sana da kemikli pirzola almışlar.
Sen iyi sakla o kemikli pirzolaları. Yarın Yavuz gidince şatonun etrafındaki gerçek köpeklere verirsin. Onlar yesin.
Taci sen de uzatıyorsun ama.
Neyi uzatıyorum yahu, neyi uzatıyorum? Kaç senedir köpek olan ben miyim, sen misin? Dudu yetti artık. Periliçe ile insan haklarım hakkında konuşacağım. Bak beni insana çevirmezsen senden boşanacağım.
Ne?
Laf ağızdan bir kere çıkar. Anlayana. Düşün taşın Dudu. Düşün taşın. Boşayacağım seni. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Hadi bakalım, gitme zamanı geldi.
Ben hazırım.
Ah, Dudu'yla sana kolay gelsin. Başka ne diyebilirim?
Merak etme, ben Taci'yim, alışığım.
Bu arada seni sık sık görmeye geleceğim. Aramızda özel bir dil olacak. Dudu hiç bunu anlamayacak. Hiç kimse anlamayacak. Tamam mı?
Tamam Perihan.
Evet, sen gidiyorsun, Taci geliyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Perihan, ne arıyorum ben burada?
Taci'cim, bakalım yaptıklarıma sen ne diyeceksin?
Yine ne yaptın?